iki bin yirmi üçte terörün gündeminden tamamen çekilip çıkarılması için iki bin yirmi iki yılı bir milat olacaktır. Teröristler için önlerinde iki seçenek vardır. Ya gelirler silahlarıyla birlikte teslim olup bağımsız Türk yargısı önünde hesap verirler ya da gördük, görüldükleri yer veya bulundukları her mahalde açık hedef olmaktan kurtulamazlar. Türkiye terörü bitirmeye, bölücülüğün beslendiği damarları kesmeye kararlıdır. Bu yüzden P K K'nın, H D P'nin sureti kesinlikle kapatılmalıdır. H D P demokrasinin yüz karasıdır. H D P Türkiye'ye çevrilmiş kanlı silahtır. H D P ile ittifak kuran, H D P'nin yörüngesine giren, H D P ile gelecek düşleyen hangi parti, hangi oluşum varsa suç ortağıdır, bölücülük çukurundadır. Gabar'daki, Cudi'deki, Tendürek'teki, Bestler'deki, sınır ötesinin her noktasındaki muhkem kazanımlarımızı, muhteşem başarıları, başarılarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye hakkımız olmadığı gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde pazarlık konusu yapmaya da hiç kimse kalkışmamalı, bunu aklından dahi geçirmemelidir. Terör örgütüne yardım ve yataklık yapan, terörün emellerine hizmet eden, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü hançer sağlayan sözde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılarak alayının birden mahkemenin önüne çıkarılması adaletin ve milli iradenin şeref bahsidir. Eğer taviz verirsek yarın teslim olmamızı dayatırlar. Bununla yetinmezler, başımızı isterler. Yetmedi, mezarlarımızı bile talan ederler. Kahraman güvenlik güçlerimizin mücadele onurunu siyasi rant uğruna, ikbal husus hesapları lehine hiçe sayanlar doğrudan doğruya ayağımızın altındadır, hukukun da ilgi alanındadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda işe alınan çok sayıda kişiden beş yüz elli yedisinin terör örgütleriyle irtibat ve iltisak içinde olduklarına dair yabana atılmayacak vahim bir iddianın üzerine gidilmesi, İçişleri Bakanlığımızın teftiş mekanizmasını çalıştırması bir hukuk gerçeği, bir idare marifetidir. Bundan rahatsızlık duyanlar, İçişleri Bakanımızı karalamaya yeltenenler, kızarmaz gözleriyle, utanmaz yüzleriyle, uslanmaz yüzlüksüzleriyle Türkiye'nin karşı cephesi Türk milletinin kripto hasımlarıdır.
Belediyeye terörist almanın neresi milli iradenin hükmüdür? Belediyeye FETÖ'cüleri, P K K'ları, DAEŞ kepecileri, M L K P'leri doldurmanın neresinde adalet, neresinde ahlak, neresinde vatan ve millet sevgisi vardır? Çok ciddi iddialar teftiş, tetkik sonrasında tahkik edilmesin mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başında müteferrika kavuğu vardır da imtiyaz mı kazanmıştır? Lafı ortaya attım, isteyen istediğini alsın diyen çürük yumurta senin dilinin altındaki bakla nedir? Özel teşebbüsten dolayı endişeli ve üzüntülü olduğunu söyleyen, sürecin İmamoğlu'nun tabii adaylığını güçlendireceğini ifade eden, bizim de bu niyette olduğumuza yönelik kuşkularını paylaşan sulu gözlü siyasetçi, sana soruyorum. Siyasete devam etmek için C H P'de yer mi yapıyorsun? Kaybettiğin itibarını Halk T V ekranlarında mı arıyorsun? Ön yargılıyla teftiş sürecinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili bir mesele olmadığını iddia edenler, siz nasıl bir kafaya sahipsiniz? Bununla iktifa etmeyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bazı FETÖ'cülere karşı operasyon yapılması hükümetin Türk Silahlı Kuvvetlerine tavrını mı ortaya koyar sorusuyla teftiş sürecini baltalamak isteyen dönemin Genelkurmay Başkanı'nı, bugünün Milli Savunma Bakanı'nı töhmet altında bırakan saygıdeğer siyasetçi, senin varmak istediğin yer neresi? Yapmak istediğin nedir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na terör örgütleriyle irtibat iltisaklı olanların alımında en alttan en üste kadar hiyerarşik zincirdeki herkes sorumlu değil midir? Belediye başkanı kimlerin işiyle işe alınıp alınmadığını sormayacak mıdır? Sordu ise bu teröristler ne arıyor diyemedi mi? Demediyse suçludur. Biliyor da H D P korkusundan dolayı suçsuz, susmuşsa yine suçludur. Hiç haberi yoksa daha tehlikelidir. O zaman da katmerli suçludur. Anlayacağınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her durumda sorumludur. İddialar tefsik edilirse, suç sabit görülürse, tekraren ifade ediyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir saniye bile olsa makamını işgal edemez, etmemelidir.
Sayın Cumhurbaşkanımızla görevdeki belediye başkanını karşı, karşılaştırmak, bakın o da aynısını yapmıştı, görevden alınmıştı demek soysuz bir kıyastır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan okuduğu bir şiir yüzünden büyük haksızlıklara uğramış, görevden alınmıştı. Bu antidemokratik ve faşist uygulamayı Türk milleti tasih ve tamir etmiş, nihayetinde Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığına kadar taşımıştır. Peki mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı şiir mi okudu? Hayır. Gözünün üstünde kaşın mı var dendi? Gene hayır. Terör örgütleriyle bağlantılı olanların belediyeye alınması konusunda iddiaların araştırılması, incelenmesi, ihtiyaç olursa da soruşturulması maksadıyla tecrübeli müfettişler görevlendirildi. Ne var bunda? Yanlış olan nedir? Mağduriyet bunun neresindedir? Suç işlemiş, işlenmiş, suçlara ortak olmuş, terör örgütüne mali ve siyasi destek sağlamış H D P'li belediye başkanları o halde niye görevden el çektirildi? Hukukun üstünlüğü varsa ki vardır ve kesindir, o zaman kamu görevi icra eden herkes yeri ve zamanı geldiğinde yaptıklarından ve yapamadıklarından dolayı hesap vermekle yükümlüdür. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde suç işlenmişse, terörist bir diyet programı kapsamında işe alınmışsa, bunun birinci derecede sorumlusu temsili olarak şube müdürü Ahmet, daire başkanı Mehmet değil, bal gibi, buz gibi belediye başkanı olan zattır. Bu kapsamda herkes teftiş cihetiyle ulaşılacak sonucu beklemelidir. Suç sabit görülür, suçlular tespit edilirse bundan sonraki etap mahkemelerdir. Bu süre zarfında teröristlerin işe girdiği belge ve bilgilerle bir rapor formatına bağlandıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sadece mahkeme huzuruna çıkması yetmez. Görevinden alınması şarttır, adaletin icabıdır. Hitabında sorumluluk Büyükşehir Belediye Meclisi'ne aittir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin berrak görüşü milletin kanaat ve görüşüdür. Sözümüz hakkın ve hakikatin sesidir. Kim bu süreçte hem nalına hem mığına vuruyorsa, Cumhur İttifakı'ndan hazımsız, milli beka mücadelesinden memnuniyetsiz demektir. Onlara karşı tek başımıza da kalsak geri dönmeyeceğiz, sonuna kadar direneceğiz. Emperyalist ülkelerden birisinin general rütbeli bir askeri tarihin bir döneminde şöyle demişti.
Yalnız Türkleri değil, onların tarihini de yenmek lazımdır. İşte bunu yapamazlar. Dün yapamadılar, bugün de başaramayacaklar. Tarihimizi yenmeden süngümüzün düşmesi, başımızın öne eğilmesi asla ama asla söz konusu olmayacaktır. Milli ve manevi değerlerimize kim sataşıyorsa, kimler böylesi bir yanlışa düşüyorsa, değil bu dünyada, mahkeme-i kübrada bile aleyhlerine davacıyız. Yanılgı insan içindir. Ancak silgi kalemden önce bitiyorsa fazlaca yanlış yapılıyor demektir. Ağzının dikişleri patlamış C H P'li bir grup başkan vekili, Kur'an kursları için Orta Çağ zihniyeti demek suretiyle ucuz, uydu, köhne, din dışı bir bühtanda bulunmuştur. Bunu Müslüman Türk milletine karşı söylemiştir. Bu iflah olmaz ümmü ya Orta Çağ'ı bilmiyor ya da Kur'an'dan habersizdir. Klasik ve klişeleşmiş bir C H P üslubu tekrar nüksetmiştir. Ahmaklığın en ciddi delili aynı şeyi defalarca yapıp veya söyleyip farklı sonuç almayı beklemektir. Namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olmazmış. Kur'an'da eli olmayanın okunmasına da tahammülü olmazmış. İman nasip işidir, Allah'ın ikramıdır. İnanıp inanmamak herkesin kendi bileceği bir şeydir. Ancak dinimize laf söyletmeyiz, imanımıza söz ettirmeyiz. Kitabımızda orta çağ zihniyeti diyen kalpsizlerin, kemiksizlerin bühtanlarını da yanlarına bırakmayız. Bu saygısız ve edepsiz sözden dolayı C H P Genel Başkanı'nın aziz milletimizden derhal özür, Allah'tan da af dilemesini bekliyoruz. Bunlara sorsak istismar çarkını çevirip kurumuş bir çeşmede abdest aldıklarını, devamında İhmal Paşa Camisi'nde namaz kıldıklarını söyleyecek kadar cümle aleme rezil olurlar. Din bilmezler, diyanet tanımazlar. Namazda okunan kunut dualarını ayet sanan, belli ki cuma namazını da kazaya bırakan zihniyet işte bu bozuk C H P zihniyetinin ta kendisidir.
Allah bunlardan milletimizi de ülkemizi de korusun diyorum. Kur'an-ı Kerim'e haşa kara çalmaya teşebbüs etmek köksüz ve kifayetsiz bir gevezenin en büyük günahlarından birisidir. Mesleği müfte, müfterlik olan bu sefilin yatacak ve sığınacak yeri de yoktur. Bu nedenle C H P zihniyeti mağlup olmaya mahkumdur. C H P, Cumhuriyet Halk Partisi ile aynı fikri kaynaktan beslenen merhum Profesör Doktor İdris Küçükömer bakınız ne demişti? Kendilerini aydın, ilerici, demokrat, solcu diye kabul ettirmek isteyenlerin bir kriz içinde nasıl bir despot kesildiklerini yakın geçmişte görmedik mi? Elbette halden anlamayanın dilden ve dilekten anlamasını da beklemiyoruz. Fakat yalnızca saygı, yalnızca inancımıza ve milli irade haklarına riayet bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin siyasi zihniyeti işgal edilmiş, fonksiyonel aklı rehin alınmış ve tedavisi çok zor olacak şekilde de müzminleşmiştir. Muhterem arkadaşlarım, iki bin yirmi bir yılında ülke ve dünya gündeminde öne çıkan başlıklardan birisi de on beş Ağustos iki bin yirmi birden itibaren Kabil'in alınmasıyla Taliban'ın ikinci iktidar dönemini başlamasıdır. A B D'ye ait askeri bir nakliye uçağının iniş takımlarına tutunup daha sonra da bu uçağın havalanmasını mütakip yere çakılan Afganların ibretlik görüntüleri insanlık vicdanını titreten simgesel bir travma olarak hafızalarımızdadır. Mülteci ve sığınmacı sorununu iki bin yirmi bir yılında da yaygınlaştırarak devam etmiştir. Ekonomik sıkıntılar, terör, iç karışıklık, baskı ve zulüm başta olmak üzere farklı nedenlerle yerinden yurdundan kopan insanların bölgesel dinamiklerle birlikte küresel dengeleri çok boyutlu etkilediği malumlarınızdır. Belarus ile Polonya sınırına biriken mülteciler, Yunanistan'ın karada ve denizde göçmenlere yönelik insanlık dışı muameleleri, Avrupa ülkelerinin sınır aşan insan hareketliliğine sadece parasal maliyet gözüyle bakıp sessiz ve seyirci kalması çözülmesi gereken ağır sorun başlıklarıdır. Türkiye göç konusunda azami külfete kısıtlı imkanlarıyla katlanan bir ülkedir. Ne yazık ki en az desteği alan, tutulmayan sözlerden dolayı da en mağdur hale gelen ülke Türkiye'dir.
iki bin yirmi iki yılında göç ve göçmen probleminin ülkelerin ve uluslararası kuruluşların müşterek iradesiyle çözüme kavuşturulması ertelenemez bir hedef olmalıdır. Türkiye'ye sığınan Afgan ve Suriyeli sığınmacıların kendi ülkelerinde güvenli, huzurlu ve istikrarlı bir ortamın inşasından hemen sonra geri dönüşlerinin gönüllü şekilde ikmal ve idamesi milli bir zarurettir. Ne var ki bazı marjinal oluşumların, Türkiye üzerinde hesabı olan çevrelerin, tetikçiliğine soyunan lekeli figüranların sığınmacıları peyderpey hedef aldıkları, onlara yönelik düşmanlıkları kışkırtmaya çalışarak iç çatışma iklimini tesis etmeye niyetlendikleri anlaşılmaktadır. Sığınmacılardan toplum huzurumuza ve insan varlığımıza karşı yapılmış saldırıların faillerini cezalandırmakla birlikte bu suçluları anında sınır dışı etmek pek tabii mecburiyettir. Ancak ülkemize sığınmış suçsuz günahsız insanlar üzerinden provokasyon ortamı ihmal etmeye kalkışmak, sorumsuzluk ve sağduyu noksanlığı olmasının yanında manası ve maksadı itibariyle Türkiye düşmanları tarafından sipariş edilen örtülü bir operasyon çeşididir. Bu operasyona alet olanların iç barış ve huzur ortamından rahatsızlık duyan görevli ajanlar olduklarına şüphe yoktur. Buradan herkesi uyarıyorum. Partimizin simgelerini kullanıp çeteleşmeye, bu suretle sokak eylemlerine heves edenlerin enselerinde kesinlikle nefesimiz olacak. Yaptıklarına da pişman edecek hukuk ve kolluk gücü devletimizde de bulunmaktadır. Hiç kimse hesap hatası yapmasın. Milliyetçi ülkücü hareketi dibi görünmeyen kuyulardan su içmeye davet etmesin. Bu kindar davet sahiplerini sırasıyla afiş etmek, kirli yakalarından tutmak, davamızın onuruyla oynamalarının bedelini ödetmek her saha ve zeminde görevimizdir.